Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Hande Erçel ve sevgilisi Hakan Sabancı'dan yepyeni tatil görüntüleri getirdim. Çiftimiz yine yurt dışında ve muhteşem görüntüler paylaşmaya devam ediyor. Bu seferki ise yerleri Danimarka'da. İşte sizler için Kopenhagen şehrinden yepyeni görüntüler videomuzda bulunmaktadır. Hande Erçel ve Hakan Sabancı'nın aşk dolu görüntüleri de birer birer yayınlandıkça sizler için paylaşıyorum. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın.